Evet, e, arkadaşlar şu Pati projesi için e, bugün biliyorsunuz planlama yapacağız. E, bu planlamada e, mümkün olduğu kadar e, her şeyi güzel planlayalım. Ben bu projenin bitmesini istiyorum çünkü e, herkese bir lansman yapacağız sonrasında biliyorsunuz. Çok önemli benim için, çok da önem verdiğim bir proje. E, Aleyna, bu planlamada birkaç madde vardı senin alacağını söylediğin. Ekleyebildik mi onları?
Evet ya, ben onların üzerine de biraz çalıştım ama bence e, bütün işi, işi upzonca tamamlamak yerine e, daha küçük parçalar halinde yönetmeliyiz. Bütün işi bir sprintte tamamlayabileceğimizi ben düşünmüyorum.
Tamamlamamız lazım Aleyna. Çünkü sprintte tamamlayamayız dersen bu iş uzar da gider. E, bizim bütün e, bölümlere biz bunun e, lansmanını yapacağız. E, her şeyi bu sprintte tamamlamamız lazım. Ona göre ona göre alalım P B I'larımızı.
Parçalara bölsek.
Ona göre bu sprinte yetiştireceğiz. Benim planım o şekilde.
Peki, peki o şekilde ilerleyelim.
Bunda ısrarcıyım biraz.
P olarak sen o şekilde yönlendirmek istiyorsan tamam.
Evet, bunu mümkün olduğu kadar bitirelim istiyorum. Her şeyi alalım planlamada, yazalım backlog'umuza. Arkadaşlar benim canım çok sık sıkkın. Gerçekten çok sıkkın. Bakın bugün ayın yirmi sekizi. Ben yirmi yedisinde Pati projesini bitireceğiz diye her yerde lansman yapacağız diye bütün ikili konuşmalarda duyurdum. Biz en son planlamada da burada bu sprint bunu bitmesi lazım diye de konuştuk. Buna göre planlama yapalım dedik. Bütün maddeleri backlog'a aldık. Ve bugün ayın yirmi sekizi ya bitmeyen o kadar çok şey var ki benim canım çok sıkkın. Gerçekten çok canım sıkkın ya. Ya bir sürü madde var. Aleyna, yani sende de var. Elif sende de var.
Hepimizde var.
Hepimizde var yani.
Hepimizde var.
Niye böyle oldu? Ben niye böyle olduğunu anlayamıyorum ya.
Merve haklısın aslında ama e, planlamada konuştuğumuz gibi bu işin tamamını bir sprintte e, tamamlamak çok zordu. Çünkü çok fazla efor istiyordu. Bunu daha küçük değer yaratacak parçalar halinde iş planımızda almalıydık sprint planlama yaparken. Bu şekilde de e, tamamlayıp geri bildirim alıp e, süreçlerimizi iyileştirerek devam edebilirdik. Şu anda tamamladığımız sistemler var ama maalesef ben P B I'mi dana çekemiyorum. Çünkü işin tamamını bitiremedim.
Ama çabalasaydık ya. Sonuçta ben bu sprintte bu bitmek, e, bitmeli demiştim. Çabalasaydık, birazcık daha çok çabalasaydık.
Bu arada review'da paydaşlarla çok şey oldu.
Yani
İşleri tamam olanlar aslında onlara gösterebilirdik. Onlar da göremeyince neden hani sunulmuyor diye bayağı bir şey yaptılar.
Geri bildirim de alabilirdik.
Geri bildirim alabilirdik.
Üzüldüler yani. Evet.
ya aslında Seda sen sanki bana onu bir söyledin. Ee, bir bölümünü en azından yapalım dedin ama şimdi o da benim içime şöyle sinmiyor. Sonuçta bir sürü departmanın ilgilendirecek bir proje bir tek departmanınkini sunsak olur muydu ya?
E tabii
Bir de sonra e, ya bu, bu eksiklikler var, bu aksaklıklar var denilecekti.
yanlış anlaşılabilirdi.
Bu da olabilirdi, evet.
Yanlış anlaşılacaktı yani.
Doğru.
Ben açıkçası o da içime çok sinmedi. O yüzden de şimdi hiçbir şey de sunmamış olduk. Yani çok canım sıkkın o yüzden. Bu do- ne yapacağım, nasıl toparlayacağız buradan bilmiyorum ben açıkçası.
Arkadaşlar, elimizdeki projelerin tamamını müşterimize bittikten sonra göstermek doğru bir yaklaşım değil. M V P dediğimiz küçük parçalarda çalışan ürünleri öncesinde müşterilerimize göstererek geri bildirimlerini toplamak, nihai projenin müşteri taleplerini tam olarak karşılamasına sebep olacaktır. Dolayısıyla Projenin bütününe değil aslında üreteceğimiz M V P'lere ve bunların gelişim süreçlerine daha çok odaklanmamız gerekir.
Evet.